Merhaba değerli izleyiciler, Çevre Ekranı programında yeniden birlikteyiz. Türkiye'nin ilk iklim yasası hazırlanıyor. Ben Melik Şahgüler. Çevre Ekranı'nda bugün bu konuyu konuşacağız. Konuğumuz Anadolu Ajansı Tarım Muhabiri Mustafa Çalkaya olacak ama önce ben biraz anlatmak istiyorum size nedir bu? İlk iklim yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmaya hazırlanıyor. Bu hafta artık bu yasanın meclisten geçmesi bekleniyor. Yeşil büyüme vizyonu ve net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda hayata geçecek bu yasa. Yasa, sera gazı emisyonlarının azaltılmasından iklim değişikliğine uyuma, emisyon ticaret sistemi ki en tartışılan kısımlardan biri bu, kısaltması ETS olarak geçiyor. Emisyon ticaret sisteminden karbon kredilerine kadar geniş bir yasal ve kurumsal çerçeve sunuyor. Adil geçiş ve iklim adaleti ilkeleriyle sosyal, ekonomik ve çevresel kazanımları en üst düzeye çıkarmayı hedefleyen yeni yasal düzenleme, Türkiye'nin iklim değişikliğiyle mücadelesinde tarihi bir adım olarak öne çıkacak. Yani az önce de söylediğim gibi Türkiye'nin ilk iklim yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu hafta meclisten geçecek. Bu konuları konuğumuz Anadolu Ajansı Tarım Muhabiri Mustafa Çalkaya ile konuşacağız. Çevre Ekranı başlıyor. Canlı yayın konuğumuz Anadolu Ajansı Tarım Muhabiri Mustafa Çalkaya bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi Türkiye'nin gündemi malumunuz derbi ama bu da önemli bir konu. Önce bunu bir tartışalım, sonrasında derbiye bakarız diye düşündük ama siz ne düşünüyorsunuz? Yani iklim yasası hazırlanıyor. Türkiye'nin ilk iklim yasası, tartışılan konular var. Büyük çoğunluğu, Türkiye'nin büyük çoğunluğunda benimsediğini görüyorum. Sizin düşünceleriniz neler?
Şimdi evet, tabii ki öncelikle aslında ilk konulardan bir tanesi şu anda derbi ama hava da çok soğuk. Bunu da söylemek lazım. Tarım tarafında, ziraat onlarla karşı karşıya kaldık. Ankara'da da çok soğuk bir hava var. Ben size artık bu soğuk havanın akşama yakın bir tarafından merhaba demiş olalım. Şimdi yasa Türkiye'de bir ilk olarak aslında gelmiş durumda ve böyle genel bir çerçeveye baktığımızda bu yasanın öncelikle işletmeleri ön plana çıkardığını görüyorum. Ve burada bazı tepkiler de var. Aslında siz de dinledim. Sizin söylediğiniz gibi kabul edilmesi büyük ihtimalle geçecek yasa. Fakat ben çok küçük bir ihtimal de olsa yasanın kabul edilmeden tekrardan bir defa daha üzerinde çalışma yapılabileceğini de düşünüyorum. Çünkü sorduğum yerlerden böyle tepkiler ve cevaplar aldım. Biraz şunlardan bahsetmek lazım. Dünyada iklim değişikliği neden bu kadar?
Neden bunu düşündünüz? Onu açacak mısınız yoksa?
Tabii ki şöyle hemen oradan bahsedelim. Şöyle devam edeyim o zaman. Bunun yasanın daha çok sizin de bahsettiğiniz gibi Melikşah Güler, bu firmaların özellikle onları düşünerek yapılmış bir yasa çalışması olduğu çok fazla gündemde şu anda. Yani bu ETS dediğimiz sistem vardı, işte emisyon ticaret sistemi özellikle o vurgulara baktığımızda aslında çok fazla, nasıl söyleyeyim, çevreyi korumacı yönünden daha çok işletilebilir bir sistem haline gelmesi planlanmış durumda diye tepkiler alıyor. Tabii bu çok küçük bir ihtimal. Sizin dedikleriniz daha yüksek ihtimalle.
Evet.
Çünkü çok kapsamlı, yaklaşık 80 sayfaya yakın bir tasarı var ki bunun üzerine daha çalışmalar da olduğunu düşünüyorum. Ancak bu tarafı çok ağır basıyor yasanın. Yani o özellikle emisyon ticaret sistemi tarafı çok ağır bastığı için belki biraz daha üzerinde düzenlemeler yapılabilir. Yahut da şöyle söyleyeyim. Geçen yasayla kanunlaşan tarafla bu tarafı kıyasladığımızda belki farklılıklar görebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, farklılıklar muhakkak olacaktır.
Yani
Yani taslağı biz de inceliyoruz. Sizinle de zaten görüşlerimizi paylaştık. Yayın öncesi fikir alışverişinde bulunuyoruz tabii ki ama birazdan taslağın içerisine gireceğim. Oradan size sormak istediğim sorular var. Fakat Türkiye'nin ilk iklim yasasının çıkarılması sürecini biraz konuşalım. Ne oldu da biz bu sürece doğru geldik ve farkındalığımız bu kadar yükseldi iklim konusunda?
Şimdi zaten biz bunu istesek de istemesek de bu yasa ya da bu tür konulara artık değinmek zorundayız. Ben şimdi tarım sektörü ve çevre iklim sektörüyle biraz daha alakalı bir durumdayım haber gazeteci olarak. Fakat sanayi tarafında da haber yapıyorsak ya da başka bir tarafa baktığımızda artık yani mali konularda bile biz sosyal olarak alışkanlıklarımız, ekonomik durumlarımızın hepsi iklim değişikliğinden etkilenmiş durumda. Bunu nasıl görebiliyoruz?
Evet.
Bütün dünyada artık her şeyin başında iklim değişikliği var. İşte ben geçen haftaki bir rapordan bahsetmek istiyorum kısaca. Tarım alanında hububat yetiştiricileri, ekilişler şu anda tamamen yağış bekliyor durumda ve ocak yağışları %70 azaldığını görüyoruz. Bunun sebebi iklim değişikliği. Bunun önüne geçmek ya da iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak. Artık bir de şöyle bir kavram var Melikşah Güler, yani iklim değişikliğinin önüne geçmek diye bir şey yok. O taraf bitti artık.
Evet.
İklim değişikliğinin etkileri olacak. Biz iklim değişikliğinin etkilerini nasıl azaltabiliriz? Bunun üzerine bir kurgu var tüm dünyada ki Türkiye'de burada. Bu kapsamda Türkiye tabii ki dünyada olduğu gibi birçok çalışma yapıyor. Ülkemiz Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne 2004 yılında ve sonrasında da çok yakın bir tarih olan Paris Anlaşması'na da 2021 yılında taraf oldu. Ve bu taraf olduktan sonra bir hedef belirledik. 2053 net sıfır emisyon hedefi.
Evet.
Şimdi bununla ilgili tabii çalışmalar yapılmaya başlandı bir an önce. Bu çalışmalar kapsamında da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından İklim Değişikliği Başkanlığı kuruldu. Bunu söyleyebiliriz. Çok önemli bir adımdı. Şimdi bu aslında teklife baktığımda, yasaya baktığımızda, yasa teklife baktığımızda diyelim, İklim Başkanlığı, İklim Değişikliği Başkanlığı'nın yetkileri de belirlenmiş durumda. Yani neler yapılacak, hangi çerçevede yapılacak?
Kapsamı genişletildi bir de değil mi?
Yani bu
Bütçesi, kapsamı, yetkileri.
tabii ki.
Yani ben şöyle söyleyeyim, aslında bir başkanlıktan daha çok sanki bir genel müdürlük, bir kurum haline gelmiş gibi bu yasa teklifine bakınca çok ciddi yetkileri var. Bütün her şey o taraftan çıkacak ki böyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer kanun çalışmalarında da hep böyle ilerler zaten, siz de biliyorsunuz. Bunun genişlediğini görüyorum sizin de söylediğiniz gibi. Ayrıca yeşil büyüme vizyonumuz da var tabii ki. Bunda da kaçınılmaz bir durum bu. Tüm dünyada buraya gidiyor. Yani şimdi baktığımızda otomobil kullananları, sanayideki teknolojilerin gittiği yerler, hatta tarım teknolojilerinin gittiği yerler hep bir emisyonu daha nasıl sıfıra indirebiliriz, daha da nasıl azaltabiliriz ve iklim değişikliğinin nasıl sonuçlarından daha az etkileniriz ve azaltırız kapsamında bir çalışma olduğunu görüyorum burada. Bir de şöyle bir durum var. İklim Değişikliği Başkanlığı'nı biraz daha açacak olursak burada sera gazı emisyonlarının azaltımı ve iklim değişikliğine uyum faaliyetlerine ilişkin ilerlemeleri burada yıllık bazda izlenecek. Yani bir kurum ya da kuruluşun yürüttüğü faaliyetler, raporları, hazırlamak zorunda olduğu raporlar da burada belirtilecek ve burada yıllık bir değerlendirme yapılacak. Aslında bu yıllık değerlendirme belki uzun bir süre gibi görülebilir ancak 3 aylık, 6 aylık da diyebiliriz bu değerlendirmeleri. Çünkü burada bir takip söz konusu. Önemli olan bunun takibi. Yani nereden nereye gittiği konusunda İklim Başkanlığı'nın bir yetkilendirilmesi bu olmuş durumda ve ben bu kapsamda aslında çok ciddi çalışmalar yapılacağını da öngörüyorum. Bir de Melikşah Güler iklim değişikliğiyle mücadele faaliyetlerine de biraz değinilmiş teklifte.
Tabii.
Biraz onlardan bahsetmek isterim aslında. Bu kapsamda da sera gazı emisyonları, ulusal katkı beyanı, net sıfır emisyon hedefi ve iklim değişikliği başkanlığı tarafından yayınlanan veya güncel strateji ve eylem planları doğrultusunda azalacak. Yine bakın burada İklim Değişikliği Başkanlığı vurgusunu görüyoruz. Yani İklim Değişikliği Başkanlığı bir hedef belirleyecek, bir plan belirleyecek ve o planda bu eylemler adım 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 ilerleyecek diyebiliriz.
Hı hı.
Öte yandan ilgili kurum ve kuruluşları orta ve uzun vadeli hedeflerini içeren planlama araçlarını sera gazı emisyonlarının azaltımı faaliyetleri çerçevesinde uyarlayacak, hazırlayacak ve bunlar yine İklim Başkanlığı tarafından izlenecek diyebiliriz.
Evet, yani İklim Değişikliği Başkanı da bizim programımıza katıldığında yine çok önemli açıklamalarda bulunmuştu. İklim Kanunu teklifiyle birlikte artık İklim Değişikliği Başkanlığı'nın da kapsamı genişliyor ve şimdi burada çok tartışılan şeylerden biri de emisyon ticari sistemi. Nasıl işleyecek? Özellikle özel sektör buna hazır mı? Neler olacak? Karbon konusunda karbon kredisi konusu var bir de. Yani ucu açık ve tartışılan çok fazla konular var. Bir bunları konuşalım isterim.
Tabii ki şimdi benim zaten biraz önce demin bahsettiğim konu buydu esasında. Yani en çok bu yasada dikkati çeken konu bu. Ya burada emisyon ticaret sistemi aslında uygulanabilirliği açısından baktığımızda biraz titizlik gerektiren bir sistem olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Fakat uygulandığında da sonuç alabilecek bir sistem. Bu ETS kapsamında kısaltmasını da söylemiş olalım tekrardan.
Evet.
Kapsamında yönetmelikle belirlenen doğrudan sera gazı emisyonlarına neden olan faaliyetleri yürüten işletmelerin bu faaliyetleri gerçekleştirebilmesi için İklim Değişikliği Başkanı'ndan sera gazı emisyon izni alması zorunlu olacak. Şimdi yine İklim Değişikliği Başkanlığı var ve bu sistem içerisinde bir izin gerekecek. Burada birazdan söyleyeceğim ki izin alınmadığı takdirde de çok yüksek cezalar var bu arada. Şimdi bu sistem baktığımızda diğer ülkelerde de uygulanıyor. Onu biraz araştırdım. Yani burada bir tesisin ne kadar yıllık emisyon üretebileceği belirleniyor ve o kapsamda bir artık sistemle yönetiliyor bu emisyon gazı emisyon ticaret sisteminde. Bunun aşılması durumunda ya da geride kalması durumunda diğer şirketlerle artık değiş tokuş gibi bir sistem var. Öyle bir ilerleme olacak burada. Bu şekilde özetleyebiliriz burada. Öte yandan ETS kapsamına dahil olan işletmeler tarafından doğrulanmış yıllık sera gazı emisyon değerine karşılık gelecek şekilde yıllık tahsisat tesliminde de bulunması zorunlu olacak. Yani tahsisat dediğimiz şey ne kadarlık bir emisyon gazı artık salınımı yapılacağı şeklinde bir bildirmesi de zorunlu olacak.
Evet, yani burada rekabet çok ciddi etkilenecektir anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bu ya, karbon kredileri tarafı da var burada, ancak o konuyu çok açamayacağım. Şu anda çok da doğrusu üzerinde bakamadım.
Evet.
Sera gazı emisyon izni tarafından da rekabetin de öne çıkacağını ama şöyle bir şey söyleyebilirim bu karbon kredileri tarafında.
Hı hı.
Şimdi bankalar tarafından finans olarak baktığımızda artık yeşil kredileri görüyoruz. Yani bu artık bir adım ve birçok şirket, büyük işletmeler, özellikle de sera gazı üretimi, salınımı yapan işletmelerin bu salınımlarını azalttıkları takdirde, belli bir seviyeye düşürdükleri takdirde bu yeşil kredilerden, tırnak içinde söylüyorum, faydalanabildiklerini görüyoruz. Bankalar artık şöyle bir sistem var. Yani bir şirket olarak bankaya gittiğinizde ben böyle bir şirketim var, bir kredi kullanmak istiyorum ve bankadan artık size şöyle bir şey söyleniyor. Eğer şirketinizin sera gazı emisyonunu azaltırsanız size yeşil kredi sunabiliriz. Yani bu da rekabeti artırıcı, ayrıca da şirketlerin gücünü artırırken de çevreyi de korumacı bir yöntem.
Evet.
Şimdi bunu da aslında işleyebilmesi çok önemli bir şekilde. Ben mesela şöyle söyleyeyim. Özellikle petrol ve petrokimya gibi büyük böyle daha çok sera gazı salınımı olan şirketlerin bu konulara çok eğildiğini ve çok büyük krediler aldığını gözlemledim.
Hı hı.
Bunlarla konuştum da hatta ve gerçekten şunu söylüyorlar. Aslında bu kredi olmasa da bu işin yapılması lazımdı. Fakat kredi bizi teşvik etti. Yeşil kredi adı altında alacağımız krediler yatırımlarımızı hızlandırdık ve yeni yatırımlarımızın hepsinde bir öncekinden daha az sera gazı salınımı emisyonuna daha zararlı şekilde kurgulama yaptık diyorlar. Bu anlamda çok önemli aslında.
Bu ölçümü nasıl sağlayacak peki İklim Değişikliği Başkanlığı? Herhalde yeni ekipleriyle birlikte ölçümlerini genişletecek diye düşünüyorum.
Şimdi burada denetimler ve yürütülecek faaliyetler kapsamında var bunlar. Şimdi baktığımızda burada tabii ki çok çeşitli, çok kapsamlı, yine dediğiniz gibi bir denetim mekanizması kurularak ölçümler sağlanacak diye düşünüyorum.
Evet, ölçümler bu şekilde sağlanacak. Peki sanayiciler bu yasaya hazır mı?
Yani sanayiciler bizim <laughs> şöyle şimdi ülkemizde sanayicilerimiz ve çiftçilerimiz aslında hiçbir yasaya ilk başta hazır değillerdir. Biraz yaptırım belki gerekebilir. Onu da değineceğim. Yani bir sanayici olarak ya da çiftçi olarak ülkemizde ben yaptığım işi yapayım, bir değişiklik olmasın. 10 kazanabilirim belki ama ben 8'e 3'e razı geleceğim. Ve şu anda bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Hı hı.
Ben de kendi yolumda ilerleyeyim modundayız sürekli maalesef.
Evet.
Ama burada bir yaptırımlar olacağı için sanayici bu duruma mecburen hazırlanacak diye düşünüyorum. Hatta sözü gelmişken yaptırımlarından biraz bahsetmek isterim Melikşah Güler.
Tabii.
Burada çok ciddi yaptırımlar var. Tabii rakamları karıştırmamak adına notlarıma bakacağım. Sera gazı emisyonlarının takibine ilişkin yasaklara veya sınırlamalara aykırı olarak doğrulanmış sera gazı emisyonu raporunu süresi içinde sunmayanlara 500 bin Türk lirasından 5 milyon Türk lirasına kadar idari para cezası verilecek.
Buyurun.
Biraz önce bahsetmiştik ya, başkanlık tarafından bir artık her yıllık bir rapor alınacak diye.
Evet.
İşte bu rapor aslında o kadar da kolay değil.
Hı hı.
Yani sunmadığınız zaman ciddi bir cezası var. Öte yandan ozon tabakasını incelten maddeleri kullanan, ithal eden, ticaretini yapan ve piyasaya arz edenlere 2,5 milyon lira Türk lirası cezası, bu maddeleri içeren ürünlere veya ekipmanlara bakım, onarım ve servis amaçlı hizmet veren gerçek ve tüzel kişilere 250 bin Türk lirası idari para cezası da verilecek. Biraz önce yine bahsettiğimiz bir konu daha vardı. Doğrulanmış yıllık sera gazı emisyonu raporu bulunmayan işletmelere de 1 milyon Türk lirasından 10 milyon Türk lirasına kadar idari para cezası uygulanabilecek.
Hı hı.
ETS ile ilgili de bir yaptırım var burada. ETS kapsamındaki tahsisatını teslim etme yükümlülüklerini her yıl için en az bir defa %80'i kadarının süresi içinde 3 yıl üst üste yerine getirmeyen işletmelere sera gazı izni iptal edilecek. Şimdi şöyle bunu biraz açmak gerek. ETS kapsamında belli bir limit belirliyorduk ya, atıyorum bizim yıllık limitimiz şu kadar emisyonumuz. Bunu eğer 3 yıl içinde biz %80'ini en azından yapmazsak bize bu iznimiz bizi iptal edecek. Yani bize sera gazı emisyonu verilen o limit tamamen iptal olacak ve bu da işletmeler için çok büyük bir zarar anlamına gelecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaptırımlara baktığımızda Melikşah Güler, işletmelerimiz, firmalarımız isteseler de istemeseler de buna hazır olmak zorundalar.
Evet.
Çünkü doğa hepimizin, bu doğada herkes var, bu çevrede herkes var.
Kesinlikle.
Eğer o işletmeler ya da bizler buna dikkat etmezsek zaten hiçbir anlamı yok ki.
Kesinlikle.
Genel bir çerçevede toparlayacak olursam yasa teklifini şunu gördüm. Baştan sona okudum detaylı bir şekilde şunu gördüm. Yani burada amaç aslında öncelikle şirketler, yani bu doğaya zararlı olan işlerin biraz daha bilinçlendirilmesi. Sonrasında da bizim vatandaşlar olarak da bu konuda biraz daha bilinçlenmemiz amaçlanmış. Dolayısıyla bu Yasada şirketler önde olmak üzere şu anda bunu görüyoruz. Biraz daha bilinçli hale geleceğiz. Biraz daha bu hayatımıza daha çok tesir edecek ki iklim değişikliğinin etkileri üzerimizden daha da azalsın.
Bence de evet, yani ben yasanın taslağına baktığım zaman o hep bazı ülkeleri imreniriz yani iklim değişikliğiyle mücadelede. Bu yasa hakikaten bizi o ülkelere, o bölgelere yakınlaştırabilecek potansiyelde bir yasa. Yeni Türkiye yüzyılının da bence en büyük değişimlerinden, en büyük uygulamalarından da biri. Zamanı tartışılır ama en azından artık bir yola girdik diye düşünüyorum. Şimdi sanayicileri, işletmeleri konuştuk, işletme tarafına verilebilecek cezaları konuştuk. Peki vatandaşlar olarak bizler ne yapacağız? Bizlere düşen görevler muhakkak ki var yasayla birlikte.
Ya şimdi şöyle, biz dediğim gibi biz öncelikle kendi çevremizi ve etrafımızı kontrol edebilir ve bunu gözlemleyebilir durumda olmamız lazım.
Evet.
Yani bizim yasada aslında vatandaşlara böyle olacak, bu yapılacak demekten daha ziyade ben genel olarak bakmak istiyorum ve mesela işte yasanın yine kritik bir noktası var. Suyun su tüketiminde alan bir konu var burada mesela yasayla. Burada yani şunu hep su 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 diyoruz artık. Yani bunu bizim vatandaş olarak da görmemiz lazım. Bu bilincimizin oluşması lazım burada.
Kesinlikle.
Bence önemli olan konu burası. Yani suyu bile dikkate alan bir yasa hazırlanmışken vatandaşlar olarak bizim bunu görmezden gelmemiz, artık dikkat etmememiz olmaması lazım. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Evet, yani vatandaş bireysel olarak üzerimize çok düşen şeyler var. Zaten bu kolektif toplumsal bir mücadeleye dönüştü artık. Birlikte hareket edersek iklim değişikliğiyle mücadelemiz de daha keskin olur diye düşünüyorum. Peki son olarak şu konuya gelmek istiyorum. Bu yasa Türkiye'nin net sıfır karbon hedeflerine ne kadar yakınlaştırır? 2053 net sıfır karbon hedeflerine artık bu yasanın uygulanmaya başlamasıyla ne kadar daha yakınlaşmış oluruz sizce?
Şimdi şöyle, burada şu şekilde bir değerlendirme yapmak lazım. Biz aslında ülke olarak biraz önce bahsettiğim gibi maalesef belki geç kalınmış bir yasa ya da biz biraz geç kalınmış bir düşünce yapımız var bu konuda. Dolayısıyla 2053 aslında uzak gibi görülen fakat çok yakın bir hedef baktığımız zaman. Yani bu o kadar yakın bir hedef ki aslında bu konu için söylüyorum. Dolayısıyla bu bence büyük bir adım. İlk iklim yasasının bu şekilde konuşuyor olabilmemiz bile çok büyük bir adım. Artık bunu dile getiriyor olabilmemiz bile çok büyük bir adım. Bu yasanın sonunda bir sürü bence birçok eğitimler ve çalışmalar ve bunun tanıtımları da yapılacak. Ve bu kapsamda nasıl ki biz artık öğrencilerimize, çocuklarımıza suyu tasarruflu kullanmamız gerektiğini söylüyorsak bunun artık nedenini de söyleyeceğiz. Yani neden biz suyu daha tasarruflu kullanmalıyız?
Evet.
Neden daha çok dikkat etmeliyiz? İşte bu yasayla bu adımlar adımlar atıla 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 2053'te inşallah hedefimize ulaşmış olacağız. Bence çok büyük bir adım, hatta bir mihenk taşı da diyebiliriz bu yasa için hedefimize ulaşmak adına.
Evet, ya tarihi bir gün, aslında tarihi günlerden geçiyoruz.
Kesinlikle.
Yani artık bu bir
Çok pardon, Cevdet Yılmaz'ın da bir cümlesi var esasen notumu almıştım. Söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz da ETS ile ilgili bir Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da çok pardon ETS ile ilgili bir şey söyledi, bir yorumu var.
Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Onu söylemek, aktarmak istiyorum.
Buyurun.
Sayın Yılmaz der ki emisyon ticaret sistemini kuran sanayinin yeşil dönüşümünü hızlandıracak olan bu kanun ve tamamlayıcı uygulamalar ile AB sınırda karbon düzenlemesine yönelik uyum da sağlanmış olacaktır. Yani şu da var aslında.
Hı hı.
Şimdi dedik ya hep ülkemizi konuştuk. Şunun için söyledim aslında bu cümleyi. Cumhurbaşkanı Yardımcısının cümlesi şundan dolayı bizim AB ile ilişkilerimizde sınır karbon tarafımızda da çok önemli bir yasa aslında bu.
Kesinlikle.
Yani çünkü biz bazı konularda ihracat ya da ithalat yaparken artık sınırda bir karbon sıkıntımız da var. Yani bazı ürünleri
Özellikle ağır sanayi ihracatında çok sorun yaşıyoruz.
kesinlikle ki ithalatında da bazen anlamıyoruz. Yani şöyle ki ithalatta da sıkıntı var ama ihracat bizim için daha önemli ve burada bazı sorunlar yaşıyoruz.
Evet.
İşte bu yasayla aslında büyük bir adım atılacak. Yani burada sınır ticaretimizde de uyumlu hale gelmiş olacağız diye bir yorum var. Onu da aktarmak istedim.
Evet, çok teşekkürler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın bu yorumları özellikle sektörel anlamda bence çok dikkate alınması gereken yorumlar. Çünkü Cevdet Yılmaz birikimi gereği daha çok ekonomi üzerine değerlendirmeler yapıyor. Sanayiciler de işletmeler de buradan gerekeni çıkarmıştır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum Melikşah Güler. Umarım ilerleyen günlerde bu konuyla alakalı daha detaylı ve daha da bilgilendirici ve artık ayakları üzerine basan bir yasanın yönetmelik tarafında konuşuyor oluruz.
Evet. Umuyoruz biz de iyi akşamlar dileyelim tekrar. Değerli izleyiciler, bugün Çevre Ekranı'nda Anadolu Ajansı tarım yazarı Mustafa Çalkaya'yı ağırladık. Önemli bir konuyu konuştuk. Türkiye'nin ilk iklim değişikliği, düzeltiyorum, ilk iklim kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmeye hazırlanıyor. Tarihi günlerden geçiyoruz. Bu yasa yalnızca bizleri değil belki de torunlarımızı da ilgilendirecek oldukça önemli bir yasa. Yeniden Çevre Ekranı'nda görüşmek dileğiyle.